Yok canım. Leb-i dilbere meylimiz yok canım. Dâr-ı dünyâda leylimiz yok canım. Gölgeyi gerçek sanan bu benliğin, kendi vehim iken varı yok canım. Şu dünyaya galip gelmek er işi, Ta'n eylemez mağluba âkil kişi. Yedi başlı ejderha iken benlik, kınayan kâmil mi olurmuş? Yok canım. Anlayana Hakk'a kulluk teklifi, anlamak insan olmanın elifi iken, atalar dininde ısrarı kurtuluş sanana denir: Yok canım. Akledene ibret ikram edildi. İbretle ayete devam edildi. Anlamadan horlayan budalanın, hikmet iner mi gönlüne? Yok canım. Var canım. Leb-i dilbere meylimiz var canım. Mecnunuz biz, bir leylimiz var canım. Eşyayı hak ile gördük akarız. Derya olan bir seylimiz var canım. Anla hemen bu gelişin gidişi. Hakla yapar hakta olan bir işi. Bu hikmeti nereden bilsin her kişi? Gizli yaşar bir haylimiz var canım. Belî dedik kulluk için bezminde. Her harfimiz nokta olmak azminde. Yeni putlar yaratmadık biz dinde. Gönlümüzde bir keylimiz var canım. Saidiz biz ikram oldu ezelden. Hüsnün zekatını aldık güzelden. Mustafa Başer'in nutkun tez elden. Yazdık çizdik bir zeylimiz var canım.